O zaman önlük ver bize hepsini açacağız.
Şimdi hani e, abi ya sen ne yapacaksın önlüğü?
Ne yapacak onu ya?
Ben buraya bu arı bak şu arkadaş arıların hepsini karıştırdı.
Bilmiyorum.
He.
Aşağı yukarı hepsini.
Çekim yapıyor mu şimdi?
Yapıyor abi. Aç abi. Hani sen diyordun ya birinden toplamışsın.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu el demirini ver.
Hayır, konunun başlangıcına gireyim ben, gündemi anlatayım.
Evet. Sen diyordun ya hepsini toplamışsın birinden.
Anlatayım mı? Kimi çekiyorsun şimdi sen? Kovanı mı çekiyorsun?
Kovanı çekiyorum, hepimizi çekiyorum.
Sen beni çek, boş ver kovanı.
Konuşmamız da devam.
Tamam, ben şimdi konuyu anlatayım bak.
<laughs>
Anlatayım mı? Bak, giriş
Anlat Ekrem.
Evet abi.
yapayım mı?
Ekrem abi.
Evet değerli arıcı dostları. Bugün bir Temmuz iki bin yirmi beş.
Evet.
Ülkemizde gelişigüzel e, melezleme çalışmalarıyla ırkları bozulmasına sebep olan ama bugün öğrendiklerimizle beraber size ilk ıslah e, konusunda bir başlangıç çalışması yapacağız. Sayın Halil İbo kardeşimle beraber. Halil İbo kardeşim arının ırkını biliyor. Ben onu tanıtamam.
Evet.
Ama o ırktan biz F bir yapacağız değil mi İbrahim kardeş?
Evet.
F bir yapacağız.
Bugün transfer yapacağız.
Ha, orijinal anneden genleri, gen özellikleri toplanmış. Bak şu güzelliğe bak.
Evet.
Yaradan'ın şeyini görüyor musun? Ee, o,
Abi.
Aç, aç kardeş, aç hepsini.
o güzel e, genleri
Konuşmuş abi konuş.
İster hepsini aç, istersen her, her birinden bir tane aç.
biz de kendi arı ırkımızı oluşturmak için bir transfer çalışması yapacağız. Annenin geni aynı olacak ama e, bizdeki e, he, erkeklerde zaten
F bir alacak.
Erkek attı karniyol.
bizim erkek erkek hattımızda zaten karniyol. E, yine yüzde elli gen bozulmadan aynı genleri taşımaya çalışacağız.
Evet.
Tabii bu yaptığımız çalışmalar çok e, aslında tarımsal çalışmalar yüz yıllık kültür,
Aç aç. Aç aç. Aç.
Atmam abi.
kültür çalışmaları değerlidir.
Aç aç.
Yoksa bizim böyle amatörce sekiz yıllık on yıllık yaptığımız arısal faaliyetler bir kültür faaliyeti sayılmıyor arkadaşlar.
Evet.
Maalesef yaptığımız bütün çalışmaları not almamız gerekiyor.
Evet.
E, Mendel'in, papazın kilisede, bahçede yaptığı güllerde, fasulyelerdeki çaprazlama çalışmalarının aynısını biz de yapıp ama notlarımızı tutup e, gözlemlerimizi yaparak bir araştırma deneme e, usulüyle e, deneme parselleri üzerinde notlarımızı alarak yaptığımız çalışmalar sonucu hangi ırktan ne elde edildi, hangi gözlemlerle nasıl sonuçlar elde edildi, bunları kayıt altına alarak çalışmamız gerekir.
Evet. Evet.
Diğer ırklarla bunu kıyaslamamız gerekir. E, iklime göre yaptığı değişik davranışlarını gözlemlememiz gerekir. Hastalıklara karşı olan davranışlarını gözlemlememiz gerekir. Yani birçok konuda bütün etkenlerde bunu kayıt altına alıp takip etmemiz gerekir.
Tamam vurma abi.
Yoksa böyle bugün yaptık, yarın bu iş böyle olacak demek doğru değil. Sonucu göreceğiz, not alacağız, kaydedeceğiz. Sevgili arkadaşlar, Bugünkü çalışmamız hayırlı uğurlu olsun. Ee, bugün bize günlük yumurta verecek Halil İbrahim kardeşim. Biz onu başlatıcı yapacağız. Bakalım sonu ne olur? Hayırlı olsun. Söz senin İbrahim Bey.
Ben ne diyeyim abi, sen diyeceğini dedin.
Ya, göreceğimizi de gördük.
Sen zaten ziraat mü?
Arı konuşmuş abi.
Gördük.
Sen sen ziraat mühendisisin.
Evet. Ben ziraat mühendisiyim.
Biliyorsun konuyu, meseleyi.
Evet. Halil İbrahim kardeşim bak gördüğünüz gibi bütün ballı çıtaları topladı tek kovana. Diğerlerini göstermiyor. <laughs>
<laughs> Evet. Aç abi, sıradan hepsini açabilirsin. İster üstten aç.
Maşallah güzel yapmış.
Evet abi, daha bu arılar zehir yedi.
Hmm. Ya, duydum.
Burada, burada zehir yedi.
Bak ya, azaldı şey.
He.
Irkı azaldı. Sen bu kenarı böyle boş bırakıyorsun.
Bak şey de yok.
Bilerek bırakıyorum burayı böyle.
Tabii.
Abi e,
Bir bak.
Hava alsın.
Ana
ana yok, anayı böldüm ya arıyı.
He.
Arıyı böldüm ben.
He. Bunu anasız mı bu?
Bu yeni ana verdim ben bunlara. Bunlar çiftleşince ben çiftleşti yumurta atınca üç dört çıta olarak gene ayıracağım.
Öyle mi? He.
Bunlara gene taze ana vereceğim ben.
He.
Ekrem abi bak bize şöyle küçük kovan lazım bak.
Efendim?
Aradakini gördün mü? Bak o çıtalar var ya onun küçük, onlar ayrılıyor, buna tam oluyor bunlar.
Onun, onun da onlar para ya. O çita para, kovan para, bu girme o işe.
Bunun kovanın, o küçük kovanlar daha masraflı.
O pahalı ya.
Vallahi mi?
Masraflı ya.
Masraf.
Boş ver, onun çitası dünya para ya. Ne işim var? En iyisi bu işte.
Evet.
Aynı orijinal çitayı koy, devam et.
Aç, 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 aç.
Sen istiyorsan onlardan alalım. yedi yüz elli liradan alalım.
Aç kardeş. Körük de söndü la gene.
Azıcık ağzını açmıyor görünüyor.
Ver ben basayım. Ver.
Talaş. İster aç, ister böyle kardeş.
Vallahi Ekrem, e, İbrahim abi.
Ee, sen zaten biliyorsun.
Sen günlüğü bu.
Ben geldim de öncekinde de gördüm. Zaten arı şuraya kadar gelmiş, rahat çalışmış.
Evet.
Şöyle hafif oynatayım. Şuradan ikisinde yok. Gerek yok. Ama şuraya kadar güzel çalışma var.
Evet.
Şu çıtalarda görünüyor. Fazla da kurdalayıp da arıyı rahatsız etmeyelim. Bal akımı da daha devam ediyor.
Evet.
Baksana getirmeye başlamış.
Hmm, iyi iyi.
Eski çıtalarda da şey var. Bal akımı daha var.
İyi.
Bu sene inşallah güzel.
Yani çibriden nerede? Çakın altını da.
Bir saniye. Kardeş bunun direkt şeyini al. Katını al.
Katım alayım.
Ha, katını al. Şu arıyı bozdum. E, katını buna koydum. Arısını çırptım.
He.
Sehpaları güzel. Bak kim yaptı o sehpaları? İnce demir kullandı.
Onlar kendim kaynattım.
İyi yaptı. İnce demir bak.
Evet, bunlar hep kendim kaynattım abi. Kaynak var ya biraz tesisattan dolayı.
Ha.
Abi onları hani topladık da bunu nereden, hangisinden topladık?
Bu bana mı? Evet.
<laughs>
Bunu da ben bana video hazırlamak için ee, bir top bir yerden topladık.
Bir yerden getirdin diyorsun.
Benim kovanlarıma gel.
Yağma yaptık.
<laughs>
<laughs>
Ay, aç abi.
Gel Ekrem abi bir de sen çek ya.
Ne? Çıta mı çekiyor? Ne? Günlük mü arıyoruz?
He bir.
Ne yapıyorsun? Ver bakalım.
Ya günlük aramıyoruz abi.
Yok abi zaten anası yeni abi.
Hmm.
Bu ara çiftleştiyse çiftleşti.
Günlük aramıyoruz. Arının çıtaya bakacaksın, ağırlığına bakacaksın, sırlamasına bakacaksın.
Hmm. Evet.
Arının yoğunluğuna bakacaksın bak.
Güzel. Sıcak bak. Sımsıcak bak.
Evet.
Evet.
Bak arının yoğunluğu da az, bak çok güzel de çalışma var.
Ya burada ben de bunu fark ettim İbrahim abi. Ya bu arada şey yok. Nüfus yok.
Ama getiriyor.
İşte
Getiriyor ya. Bizim Kafkas'ı açtığımız zaman dünya yıkılıyor ya.
Yıkılıyor ama bal yok.
Bal yok. Ya ortalıkta hiçbir şey yok.
Evet.
Buna bak ya.
işte bu arının şeyinden.
Evet.
yirmi tane arı gidiyor toplayıp geliyor ya.
Evet.
Bundan nüfusu çoğaltsak uçar bu.
Aç abi. Aç abi.
Hiç de şey de yapmıyor. Propolis de yapmıyor arkadaşlar.
Yok abi çok sakin.
Çıta dahi bulaşıklık yok.
Evet.
Tertemiz.
Evet.
Ah. Harika bir şey ya. Biz devrim yapacağız ya. Analar hep değiştireceğiz.
Evet.
Valla önemli olan analar değiştirmemiz ama erkek hattı da önemli burada. Tamam mı?
Tamam, bizim erkeğimiz de güzel ya.
Ya erkeğimiz de güzel de ilerleyen e, biz bunun erkek hattını şey yapmamız lazım. Taşımamız lazım. Önemli olan erkek hattının da
Kapat abi. Devrilecek.
yok abi devrilmiyor. Gel bir de şu başa bakalım.
Aç aç.
Onu mu açalım?
Aç abi. Yok sıradan gidelim de en azından.
He.
Ekrem'le. <laughs>
Ya buradan bu balı bulup geliyorsa benim kazanda arılar stok yapmasınlar ormanın kenarında.
Abi hep her yer ekin tarlası ya.
He.
Her yer ekin tarlası.
Sen öbür arılar ne yapıyor? Buradaki bakabiliyor musun onlara?
Onlar bundan daha fena.
İyi.
Aç.
Çok iyi. Ne, hangisine?
Aç karakovan aç.
Aç abi iste, iste karakovana bak abi.
Karakovana bakar.
Bir de bundan on çıta bölme aldım ben, sekiz on çıta. O da o da balı çaktı.
Çok iyi.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Belki de bala şeye çıtalar oynatmak istemiyorum. Bu ara işte çıtayı
Evet.
balın sırrını bozduğu zaman şey yapıyor.
Bak. Daha bundan daha ne yapsın bu adam? Baksana. Bitirmiş.
Evet.
Ah. Tamam.
Kaldır abi. Şurada da var bir tane şeyli. Ee, koy kenara.
Dur abi, dur abi, dur abi.
Şu düz çıtaya daha iyi çalışıyor değil mi İbrahim abi ya? Kasnağı o kadar sevmiyor ya.
Evet. Kasna, kasnakta erkek de yapıyor ama normal çıta vermeyince de olmuyor ki abi.
Hmm.
Erkek attırmak.
Erkek hakkı lazım.
He.
Normal çıta mumu bozup gene yapıyor erkek.
Hmm.
Ama arı ayırt etmiyor. Bal çekerken ayırt etmiyor. Ona da atıyor, buna da atıyor abi.
Bak doldurmuş değil mi?
Arı hattını görüyor musun?
Ya bir de ben hani arkadaşlar bazı bazı arkadaşlar şey diyor, ben Nisan'ın yirmisinden sonra bir gram yiyecek vermem.
Ağırlıktan çıta kırılmış ya.
Bir gram.
Hmm. Bu özelliği de güzel işte bak.
Ha.
Yemiyor.
E, aynen. O yönden de iktisat. Aç abi, şuralarda birkaç tane daha var. Şey.
Hepsi aynı ya.
Valla kurdalamaya gerek yok.
Arıyı bozmaya gerek yok. Hepsi aynı. Hepsi aynı. Kurdalama abi.
Şöyle söyleyeyim bak,
Ha.
Hepsi aynı.
çıkartırken parçalıyor, kanama yapıyor.
Ha.
Evet yazık. Oradan şey yapacak.
Aynen.
Hepsi güzel. Bozma ya. Yazık.
Boz, bozmayız abi. Aç abi.
Bir de bir de sırayla geliyor ha.
Şuna, şuna, şuna.
<laughs>
Bak abi.
Karışık düzen de yapmıyor ha. Bu sırayla döşeyerek geliyor.
Aç abi.
Asker gibi. Hah, ah, maşallah subhanallah.
Maşallah.
Şuna bak.
Dur bir dakika Ekrem abi, bir dakika.
Fabrikada yapsam böyle yapamazsın ha.
Evet. Ters koyma, öbür türlüydü.
Yok, çevirdik ya.
Öbür türlüydü, öbür.
Çevirdik.
Tam böyle. Ee, çıtadaki diş izlerinden biliyorum. Şeyle tutuyorum ya, maşa.
Hmm.
<clears throat> Ya dondurma yiyince hemen sesim kesiliyor.
Yeme dondurma.
He?
Yeme dondurma.
Abi dayanamıyoruz, arkadaşlar alıyor iş yerinde bir serinleyek diyor.
Ee, dondurma senin daha çok hararetin artar. Çay içeceksin.
Atıyor. Çay her yerde bulamıyoruz ki.
Bize geleceksin çay içmeye, sohbet edeceğiz. <laughs> Atalım mı?
At abi.
<laughs>
Yavaşça sana.
Biraz yanaştır. Ya, tamam. Daha ne yapsın sana bu adam ya?
Yani.
Al koruyu da kapatalım.
Ya, ne güzel.
Tamam lan, arı yapacağını yapmış.
Aç, aç sondakini de aç hadi.
Ya kurdalamayalım, ben pek şey değilim de.
<laughs> Bütün arılardan bölme aldım. Üçer çıta.
Hmm. Aldın, anne verdin.
Ana verdim abi.
Hmm. Nerede onlar? Ana verdikleri?
Ana verdiklerim aha o biraz önce gördüklerim var ya.
Ha, onlar. Şu kutular.
Tabii.
Hmm.
Ana verdik. Bunlara ana verdim. Anasını ayırdım ben.
Hmm. Hmm.
Yani oğul gibi gitti.
He. He.
Anayı ayırdığım için de o kovanlardan kayıp olmadı. Nüfus kaybı olmadı.
He, bak bak bak.
Onlar çalıştı.
Bak bak şey, ha. Anayı aldı. Anayla beraber böldü. Kalan arıya ana verdi.
Aynen.
Hangi mantığı yürüterek bunu düşündün?
Kainatta böyle değil mi abi? Oğul, oğul arısı anasız çıkınca geri kovanına dönüyor.
He, tamam. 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 He. Bununla sen doğal oğul yöntemi yaptın.
Aynen o yöntemle gittim.
O, he.
Onda ana olduğu için kovandan terk de olmadı. Nüfus kaybı da olmadı. Arı devam etti.
Tamam, ona gelecekte ne düşünüyorsun?
Onu, onlar öyle duracak. Ben bunun anasını o, o bitti.
Ne kadar duracak o? Mesela o bir yaşında ana.
O e, abi onlar kaliteli olduğu için erkekleri lazım ben seneye.
Evet.
Seneye de çalışır ama o arı.
Çalışır ama onun annesi ne zaman değiştirmeyi düşünüyorsun?
Seneye.
Seneye.
E,
He, baldan sonra.
He,
erkek hattı lazım.
Bunun da bunun anası da tekrar yumurtaya geçti ya.
he. Hı.
Ben bunun anasını dört çıta gene ayıracağım.
He.
Ana kovana da tekrar meme vereceğim.
Güzel.
Bir daha üreteceğim. Yani bir arıyı bir senede üç defa böleceğim abi.
Hı hı. Hı hı.
Tamam, bizim memeleri öyle yapalım.
<laughs>
Anayı alalım.
Tamam yapalım Ekrem abi.
Ha.
Abi daha teknik bu.
Tamam tamam. Benim kovanları niye satayım ki benim kovanı?
Gel abi. Böldüğüm arılar, anaları ayırdığım arılar da bunlar. Aç abi.
Ha, bir aç bakalım ne yaptı? Kaç çıta?
Aç.
Dur.
Üçer çıta böldüm abi.
Üçer çıta. Tamam, biz de öyle yaparız.
He.
Gördün mü?
Aç abi. Kaç çıta olmuş?
Ee, bak.
Balını bile yaptı arı.
Tamam. Zaten anne tecrübeli.
bir, iki, üç, dört, beş.
Beş çıta.
Hat, aynen beş çıta.
Hmm.
Hatta abi bir iki gün önce şey girmiştim.
Peki bölerken ne yaptın? Bunu ıslatıyor musun? Şurup mu verdin?
Yok abi yok. Direkt alıyorum veriyorum.
Ha, yön olarak gitmiyor mu öbür kovana?
İşte analı olduğu için normal oğulda da öyle ya.
He.
Ana o kovandan ana çıkmazsa ne yaparsan yap geri kovanına giriyor.
Ee, tamam. Bak güzel bir teknik.
Evet.
Ee, güzel.
Analı böldüğün için olduğu gibi kalıyor. Veya çok az tarlacı gidiyor.
Tamam. Evet. He he, bazıları gidiyor. Tamam.
Aç abi.
Bak güzel bir teknik ha. Böyle yapacağız biz.
Aynen öyle.
Bizim öyle yapacağız. Yani benim o bölmeleri götüreyim, on tane kovanı geri getireyim şeye.
<clears throat> Aç abi.
Boş kovanı geri getireyim.
<laughs>
Tamam mı?
Tamam abi.
Aç abi. Bu da aynı.
Biz anada böleceğiz ama bizim bazı analar şey hovarda.
Beş çıta.
Yani bu biraz besin sıkıntısı mı görmüşüz, ne yapmışız? elli gram kadar bir şey atmışız oyalansın diye.
Hmm.
Bu da geçiyor yavaş.
Ya, arı güzel çalışıyor.
<clears throat>
Evet, güzel çalışıyor.
Oynama.
Usul bu abi.
Çok güzel. Yöntem beğendim bak. Çok şahane. Evet.
Evet.
Evet, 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 evet. Bak taktik güzel. Hiç zayiat yaşamadan doğal olarak.
Hiç aynen abi.
Evet, aynı. Risk de yok. Bu, bu yöntemde risk de yok.
Risk yok abi. Yok.
Ya sen bu bilgiyi bedava veriyorsun İbrahim abi.
Evet abi, gruplara da atıyorum aslında her şey, bütün bilgi.
Gerçekten sen var ya aslında var ya gerçek Müslüman sensin.
Allah razı olsun. Zaten hacıyız abi.
Gerçek sanmış oğlum. Gerçek Müslüman sensin ya. Hiç kimse bilgiyi vermez.
Evet abi.
Bizim memlekette öyledir. Profesör kitabı saklar.
Evet.
Yıllar da çünkü emek harcamıştır. yirmi yıl, otuz, kırk, elli yıldır adam emek vermiştir. Herkes ölmüştür. Bütün bilgileri raflarda durur.
Evet.
İbrahim kardeşim bak yılların tecrübesini üç tane kelimeyle bize veriyor.
Özet.
Ama bizde de öyle bir anlayış var ki iyilikte maraz doğuyor.
Evet.
Bedava verdiğin bilgi kimseye yaramıyor.
Evet.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Kapatıyorum abi.
Tamam.
Kapat abi.